Bugün konuğumuz Toyota Corolla Cross. Şu anda Adana'da bu otomobilin lansman organizasyonundayım. Yani bu bir tanışma videosu olacak. Sizi otomobille hızlıca tanıştıracağım. Neler var neler yok onlardan bahsedeceğim şu güzel manzaranın eşliğinde. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım, hemen Corolla Cross'la tanışmaya başlayalım. Corolla Cross'la tanışmaya bence fiyatlardan başlamamız lazım. Çünkü bu çok önemli bir model. Otomobilin Toyota Türkiye'nin satışları içerisinde ikinci sıraya yükselmesi bekleniyor, amaçlanıyor ya da öyle de söyleyebiliriz. Corolla Sedan'dan sonra en çok satılan model olması bekleniyor. Ee, bunu sağlamak için tabii ki iddialı bir fiyat listesi var aslında bakarsanız bu sınıf için iddialı sayılabilecek bir fiyat listesi var. Lansman fiyatlarından konuşacak olursak giriş seviyesi Flame donanımla birlikte sekiz yüz otuz beş bin lira. Flame X-Pack'te cam tavan var, e, tavan rayları var. E, buna ek olarak sekiz yüz altmış beş bin liraya çıkıyor. Passion isimli donanım seviyesinde dokuz yüz yirmi yedi bin lira ve Passion X-Pack'te de dokuz yüz doksan beş bin liralık fiyat etiketi var. Bu fiyatlar aklınıza yatıyorsa belki videoyu izleyebilirsiniz neler var neler yok diye, yoksa, e, size de zahmet vermemiş olurum. Bunlar lansman fiyatları. Lansman için, daha doğrusu bu yıl için iki bin yedi yüz tane otomobil, e, tedarik edilebiliyor ve yedi bin beş yüz adet de sipariş alınmış. Yani sipariş verenlerin pek çoğu otomobil alamayacaklar. En azından bu sene alamayacaklar. Önümüzdeki sene için on bin tane otomobil, e, getirilmesi planlanıyor. Bu da Avrupa spekli araçların, Avrupa için üretilen araçların yüzde yirmisi anlamına geliyormuş. O kadar büyük bir hacim bekliyorlar yani Türkiye pazarından. Peki otomobilin geri kalanında neler var, hemen onları da anlatayım size şöyle otomobilin profilini gösterirken. Bu arada burun tasarımında belki biraz Corolla imajı beklerdiniz ama tam olarak öyle değil. Bence Hilux'a daha çok benziyor Corolla'dan. Otomobil oldukça güçlü bir ızgarası var. E, buradaki farlar Passion X-Pack isimli üst donanıma özgü farlar. Biraz daha farklı görünüyor. Hem gündüz ışıklarıyla, e, karakteri biraz daha farklı. Işık imzası biraz daha farklı. Hem de sinyal lambaları da dinamik olarak yanıyor mesela. Onun dışında şöyle yan tarafında otomobilin göstereyim size. T N G A C isimli altyapı üzerinde yükseliyor. Bu altyapı Corolla tarafından kullanılıyor. C H R tarafından kullanılıyor. Bunun dışında otomobilin aks mesafesi zaten C H R'la birebir aynı iki metre altmış dört santim. C sınıfında bir S U V için biraz kısa bir aks mesafesi bu. Genelde iki metre altmış yedilerden başlayıp iki metre yetmişlerin üzerine çıkıyor. Hatta iki seksenlere yaklaşan modeller var. Orada birazcık geride kalıyor gibi. İç mekanda gösteririm tabii ki bunun sonuçlarını. Boyu ise otomobilin dört metre kırk altı santim. Bu tabii ki sınıfına biraz daha yakın bir değer. C H R'dan da belirgin bir şekilde daha uzun bir değer. Gördüğünüz gibi yan tasarım böyle. Bu arada buradaki on sekiz inçlik jantlar en üst pakete özgü jantlar. E, alt paketlerde ya da Flame isimli bazı donanımda on yedi inçlik jantlar geliyor. Şöyle hemen arkasına geçelim otomobilin. Hemen göstereyim şöyle arka tarafında otomobilin sizin size. Gördüğünüz gibi yine Toyota karakteri var demek biraz zor herhalde. Genel olarak yeni bir Toyota modeli diyelim buna. Ee, otomobilin herhalde S U V tasarım detayları var diyebiliriz bu otomobilde. Bagajı da şöyle hemen görelim.
Elektrikli bagaj kapağı üst donanımlarla birlikte geliyor. Ve burada da dört yüz üç litrelik bir hacim söz konusu. Şöyle göstereyim. Burada çantam var. Çantamdan geri kalan alanı görüyorsunuz. Zeminin altında da alan tasarruflu bir yedek lastik bulunuyor. Ee, bazı pazarlarda dört yüz altmış litre bagaj hacmi var Corolla Cross'un. Bunun da nedeni aslına bakarsanız arka aks farkı. Avrupa spekli otomobillerin tamamında arkada bağımsız aks geliyor. Çift kollu bağımsız aks geliyor. Ee, bazı diğer pazarlarda ise önden çekişli versiyonlarda arkada torsiyon çubuğu kullanılıyor. Burada ise dediğim gibi biraz daha fazla alan kullanan bağımsız aks geliyor. Koltuk sırtlıklarını e, iki parçalı olarak katlayabiliyorsunuz. Ayrıca koltuk sırtlığı eğim ayarı da mevcut otomobilde. Hemen şu bagaj kapağını kapatalım. Arka koltukları da göstereyim size. Biraz önce söylediğim gibi iki metre altmış dört santim aks mesafesi sınıfın alt sınırlarında yer alıyor. Buradaki alan da aslında sınıfın alt sınırlarında yer alıyor diyebiliriz. Diz mesafe sınırda. Bu sürücü koltuğu bana göre ayarlı ve arkada oturduğumda dizim ön koltuğa değmiyor. Ama yine de çok fazla alan olduğunda söylemek zor. Baş mesafesi makul diyebiliriz. Düz tavan çizgisi sayesinde. Burada şu karşıda gördüğünüz gibi bir bardaklık bulunuyor kapı içinde. Hemen şurada aşağıda iki tane U S B C bağlantısı var. Havalandırma çıkışları da mevcut. Şuradan size hemen kokpitle göstereyim. Kokpit Corolla'ya oldukça fazla benziyor. Burada gördüğünüz gibi büyük bir bilgi eğlence sistemi ekranı, on nokta beş inçlik bir ekran standart olarak geliyor. Kablosuz Apple CarPlay yine standart olarak geliyor. Bunun dışında bu otomobil yeni bir elektronik altyapısına sahip. Corolla'dan ya da C H R'dan farklı bir elektronik altyapısına sahip. Bu sayede gördüğünüz gibi başka bir yenilik daha. Tamamen dijital bir gösterge tablosu burada yer alıyor. on iki nokta üç inçlik bir gösterge tablosu. Bu da yine standart donanım olarak geliyor. Bunun dışındaki konularda aslına bakarsanız iç mekan Corolla'ya dediğim gibi oldukça fazla benziyor. Durumlar böyle. Yola çıkalım bakalım sürüşte neler var. Şimdi Toyota Corolla Cross'un direksiyonundayız. Tabii ki çok kısa bir sürüş yaptım. Öyle çok kapsamlı bir şekilde size anlatacak durumda değilim otomobilin sürüşünü ama temel teknik özelliklerden mesela bahsedebilirim. Sadece hibrit olarak gelecek bir nokta sekiz litrelik benzinli motora sahip bir hibrit sistemle birlikte satılacak Toyota Cross Japonya'dan ithal ediliyor bu arada otomobiller. Bu bir nokta sekiz litrelik hibrit versiyon Türkiye ve İsrail pazarlarına özgü bir versiyon. Normalde Avrupa pazarları için iki litrelik hibrit motora sahip olan versiyonlar satışta olacak. Dediğim gibi Avrupa spekli versiyonlar, Avrupa özellikli versiyonlar ayrı. Dünyanın geri kalanından biraz daha farklı teknik özelliklere sahip ve Türkiye ve İsrail versiyonları da yine biraz daha farklı bir e, teknik özellik listesine sahip diyebiliriz. Buradaki hibrit yapı tanıdık geliyor aslına bakarsanız. İlk etapta Corolla'da kullanılan, C H R'da kullanılan e, aynı hibrit yapı gibi ama artık beşinci nesle geçmiş durumda. Toyota bu otomobille birlikte ilk defa Corolla Cross'la birlikte geliyor beşinci nesil. beşinci nesille birlikte E, gelen farklılıklardan bir tanesi, önemli farklılıklardan bir tanesi elektrik motorunun gücünün yükseltilmiş olması. elli küsur kilowattlardan yetmiş kilowatt'a çıkartılmış elektrik motorunun gücü. Sonuç olarak sistem gücü de yüz yirmi iki beygirden yüz kırk beygire yükseltilmiş. Bu da tabii ki performans konusunda en azından biraz daha etkili olabileceğini gösterebilir belki de. Ama mesela bir Corolla sedanla aradaki farkı anlamak o kadar kolay olmayacaktır. bir buçuk tonluk bir araçtan bahsediyoruz sonuçta burada. Sistem torkunu Toyota açıklamıyor. yüz seksen beş Newton metre sadece elektrik motoru üretiyor. yüz kırk iki Newton metre bir nokta sekiz litrelik, e, atmosferik beslemeli benzinli motor üretiyor. İkisinin toplamı şeklinde ortaya çıkmıyor tabii ki sistem torku. Yaklaşık olarak herhalde iki yüz yirmi iki yüz otuz Newton metre civarında bir sistem torkundan da bahsedilebilir. Şu kısa sürüşümdeki en azından hislerimi soracak olursanız bana makul bir şekilde performans üretiyor. Tabii ki hibritlerin performans üretimleri biraz daha farklı oluyor diğer, e, motor seçeneklerine göre. Burada da yine performans istediğinizde benzinli motorun hızlıca devir yükselttiğine şahit oluyorsunuz. Ondan sonra da elektrikli motorun desteğiyle de performans geliyor. E C V T ile birlikte bu arada güç ön aksa aktarılıyor. iki litrelik hibrit versiyonlarda dört tekerlekten çekişli bir versiyonda bulunuyor ve bu dört tekerlekten çekişli versiyonda arka aksa gücü bir elektrik motoru veriyor. Yani iki tane elektrik motoru gelmiş oluyor iki litrelik, e, hibrit versiyonların dört tekerlekten çekişli hallerinde. Burada tabii ki öyle bir durum yok. Sadece önden çekişli olarak satın alabiliyorsunuz otomobili. E, yakıt tüketimi konusunda tabii ki İstanbul'a bırakmak lazım ama tasarruflu olacağını herhalde öngörebiliriz. Daha şimdiden beş litre civarlarında bir fabrika verisi tüketimi öngörülüyor. Bu arada her zaman, e, kullandığım donanımdan biraz daha farklı bir donanım kullanıyorum. Şu anda direkt kameradan duyuyorsunuz bu, e, konuşmalarımı. Biraz fazla lastik gürültüsü duyuyor olabilirsiniz o nedenle. Şu anda pütürlü bir asfalttayım. Zaten lastik yuvarlanma gürültüsü fazla ama, e, biraz daha fazla siz duyuyor olabilirsiniz bu konuda. Bazen yorumlar geliyor, bunu da aktarayım size. Yani arada normalde İstanbul'da çektiğim videolarda duyduğunuz seslerle buradakinde biraz daha farklı bir durum oluşacaktır. İstanbul'da, e, videoyu çektiğimde daha net bir şekilde karşılaştırma yapabilirsiniz. E, bunun dışında buradan sürüş özelliklerine geçelim hemen. Önde MacPherson, arkada çift kollu bağımsız aksla birlikte geliyor otomobil. E, biraz önce de söylediğim gibi güzel ayarlanmış gibi şimdiye kadarki izlenimlerim en azından. E, Adana'da bayağı bozuk zeminlerden geçtik, e, otomobille. Ve güzel bir şekilde darbeleri sönümleyebiliyor. Güzel bir şekilde üstlerinden yaylanarak geçebiliyor gibi otomobil. Sürüşün diğer tarafında, sürüş keyfi konusunda bu T N G A altyapı bildiğiniz gibi ağırlık merkezinin alçaltılması için üzerinde çalışılmış bir altyapı. Orada da en azından makul bir şekilde karşılık vereceğini söyleyebiliriz. Direksiyonu güzel ayarlanmış. Böyle durumlar. Sürüşle ilgili çok fazla kesin konuşmak istemiyorum. İstanbul'da size aktarırım diğer konuları.
Ee, bunun dışında aktarabileceğim şeyler, donanımlardan belki biraz bahsedebilirim. Bir kısmından bahsettim. Mesela elektrokrom ayna standart olarak geliyor. Ee, bütün donanım versiyonlarında anahtarsız giriş sistemi üst donanımlarda standart olarak geliyor. A D A S sistemleri, yani aktif güvenlik donanımları yine pek çoğu standart olarak geliyor. Üst donanımlarda daha da zenginleşerek gidiyor. Mesela otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemi standart olarak geliyor. Bu da güzel bir haber olacaktır ve fiyatını biraz daha iddialı hale getiriyor aslına bakarsanız. Bu sınıfta hala bu donanımlar bazı modellerde eksik. Ee, o modellerle kıyasladığınızda fiyat biraz daha cazip hale gelebilir. Ee, bunun dışında anlatmam gereken yeni sistemler var. Ee, bu yardımcı, e, sistemlerin yeni çalışma şekilleri var diyelim. Yeni eklenen şeyler var. Mesela, e, otoyolda çok sıklıkla karşınıza çıkar. Siz orta şeritte yüz yirmi yüz otuz kilometre saat hızla giderken sol şeritte birileri mesela yüz on kilometre saat hızla gider. Adaptif hız sabitleme o öndeki aracın, e, sol şeritteki aracın sağından geçiş yapmıyor artık. Onun sağa doğru manevra yapabileceğini öngörerek onunla hızını eşitliyor. Sağından geçmeyi engelliyor yani. Adaptif hız sabitlemeyi kullanırken, e, buna özellikle dikkat etmeniz gerekmeyecektir. Solundan geçerken normal bir şekilde, e, sürüş yapabiliyor. Bunun dışında mesela düşük hızlarda yanlışlıkla gaz pedalına sert bir şekilde, gereğinden sert bir şekilde basarsanız ve önünüzde de bir araç varsa onu engellemek için de yine otomobil otomatik olarak fren yapabiliyor düşük hızlarda da bunu başarabiliyor. Bunun dışında mesela motosikletleri tanımaya başlamış artık otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemi şimdilik gündüzleri tanıyor. E, ilerleyen dönemde eminim geceleri de tanıyacak hale gelecektir. Burada biraz daha farklı bir arayüz var. Bilgi eğlence sisteminde biraz daha farklı bir arayüz var. Otomobilin elektronik ağı, şebekesi değişince tabii ki bunlar da elden geçirilmiş. Yani sadece on iki nokta üç inçlik dijital gösterge tablosu değil. Bunun dışa vurumları, e, bazı farklılıklar var. Hem bu elektronik sistemlerin çalışmasında farklılıklar var, hem de tabii ki bilgi eğlence arayüzleri gibi şeylerde, e, farklılıklar var. Gösterge tablosu bu arada şu anda mesela bana pek çok veriyi aynı anda aktarabiliyor. Bu da bu ekranların güzel kullanımlarından bir tanesi olduğunu gösteriyor. Bunun dışında anlatmam gereken, sanırım bundan sonrasını İstanbul'da anlatabilirim biraz daha detaylı bir şekilde. Otomobili daha uzun süre kullandıktan sonra, daha fazla deneyim elde ettikten sonra daha net şeyleri tabii daha net bir şekilde size bu konuları aktarabilirim diye düşünüyorum. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize bakın. Bay bay.